Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Salatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Kişinin din kardeşini silah veya demir doğrultmasıyla alakalı gelen rivayetler 1393. rivayetimiz Ebu Hureyre'den geliyor hadisimiz. Şöyledir. Kâle Ebu'l Kasım sallallahu aleyhi ve sellem Men eşâra ila ahihi bi hadidetin fe innel melâikete tel'anuhu hatta ve in kâne ahâhu li ebihi ve ummihi. Kim Müslüman kardeşine bir silahı doğrultursa, bir demiri doğrultursa melekler ona onu indirene kadar lanet ederler. Silah doğrulttuğu kişi anneden babadan kardeş olsa bile. Diğer rivayetimizde yine Efendimiz Aleyhisselam şöyle buyurdu. La yuşiru ahadukum ila ahihi bisilah fe innehu la yedri ahadukum lealle şeytane yenza'u fi yedihi feyeka'u fi hufratin minen nar. Sizden birisi kardeşine silah doğrultmasın. Çünkü hiç bilemez. Belki şeytan eline hız verir de kardeşini öldürür. Böylece cehennem çukuruna düşer. Yani bazen halkımızda şeytan doldurdu falan derler ya. Aslında onun içinde vardı ama sen bilmeden tetiğe bastın, ne yaptın? Kardeşini öldürdün. İsterse bu anneden babadan olsun, isterse bir arkadaşın olsun. Onun için bir Müslüman kardeşe boş silah olsa bile doğrultmak caiz değil. Ya da bir bıçağı doğrultmak doğru değil. Ya da sivri bir şeyi doğrultmak caiz değil. Bu Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam tarafından yasaklanmış. Anne babaya asi olmakla alakalı, yani bunun büyük günah olduğuyla alakalı gelen rivayetler. Abdullah bin Amr radıyallahu anhuman rivayetinde Efendimiz Aleyhisselam büyük günahlar Allah'a ortak koşmak, ana babaya asi olmak, haksız yere bir cana kıymak, yalan yere yemin etmek. Ebu Bekre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ela uhbirukum bi ekberil kebair? Kalu bela ya Resulallah. Kale el işraku billah ve ukukul valideyn. Efendimiz Aleyhisselam size büyük günahların en büyüğünü haber vereyim mi? Sahabe-i kiram evet ey Allah'ın elçisi dediler. Efendimiz Aleyhisselam Allah'a ortak koşmak, ana babaya asi olmak. Abdullah bin Amr'ın rivayetinde Efendimiz şöyle buyurdu. Ridar Rabbi fi ridal valid ve sahatur Rabbi fi sahatil valid. Allah'ın rızası babanın rızasında, Allah'ın gazabı babanın gazabındadır buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. 8. büyük günah faizle alakalı. Er-ribe, Abdullah bin Hanzale'den rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu.
Dirhamu riben ya'kuluhu ar-raculu ve huve ya'lemu eşeddu min 36 zenyeten. Aleyhissalatü vesselam faiz olduğunu bilerek bir kimsenin bir dirhem yemesi 36 defa zina yapmasından daha şiddetlidir. Yani faiz zinadan daha şiddetli ama maalesef bugün faiz şirin gözüküyor, gösteriliyor. Bankalardaki faizler işte şu oranda bu oranda diyerek sanki mesela zina eden bir adamı ne kadar çirkin görüyor insanlar ama faiz yiyen bir adam sanki bir şey yapmıyormuş gibi gösteriliyor. Allah korusun, Allah muhafaza etsin. Ebu Hureyre'nin rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Er-riba seb'ûne huben eyseruhuma en yenkihar racul ummehu. Faiz 70 çeşit günahtır. Bu günahların en düşüğü kişinin annesiyle zina etmesidir. İbn Mesud'dan gelen rivayette Nebi Aleyhisselam şöyle buyurdu. مَا أَحَدٌ أَكْثَرَ مِنَ الرِّبَا اِلَّا كَانَ عَاقِبَةُ اَمْرِهِ اِلَى قِلَّةٍ. Faiz ile malını çoğaltan kimsenin en nihayetinde malı azalır. Yani şunu unutmayalım. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam diyor ki ben üç şey yemin ederim. Bunun bir tanesi neydi? Allah Celle Celaluhu bir kimsenin sadakadan hiçbir malı eksiltmeyeceğini Efendimiz Aleyhisselam yemin ederek, garanti vererek söylüyor Aleyhisselatü Vesselam. Sadaka hiçbir malı eksiltmemiştir. Bakın şu hadiste faiz görünürde artarken aslında ne oluyor? O malın bereketini, o malı aslında mahvediyor. Sadaka malı arttırır, faiz de malı mahveder. Zina ile alakalı gelen rivayeti okuyup bitirelim. Ebu Hureyre'nin rivayeti, büyük günahlardan zina da onlardan. Efendimiz şöyle buyurdu. İzâ zener raculu kharaca minhu'l iman kâne aleyhi kezzülle fe izâ akla'a raca'a ileyhi'l iman. Efendimiz Aleyhisselam insan zina edince iman kendisinden çıkarak başının üstüne bir bulut gibi olur. Orada bekler durur. Zinadan çekilince iman da ona geri döner. Abdullah bin Zeyd radıyallahu anh'un rivayeti Resulullah Aleyhisselam şöyle buyurdu. Ya ne'ayel Arab, ya ne'ayel Arab, inne ahvafe ma akhafu aleykumuz zina ve şehvetel hafiyye. Ey Araplar, ey Araplar, helak oldunuz. Sizin adınıza en çok korktuğum şey zina ve gizli şehvettir. Gizli şehvet yani insanların kendisinin salih amelini görmesinden hoşlanması buyuruyor Efendimiz Aleyhisselam. Şehvet-i hafiyeyi alimlerimiz bu şekilde yorumluyorlar. Rabbim bizleri Peygamberimiz Aleyhisselam'ın, sahabe-i kiramın, tabi'in, etbu tabi'in ve kıyamete kadar onlara güzellikle uyanların yolundan ayırmasın. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.